Selamun aleyküm arkadaşlar. Uluslararası ilişkilerde belli başlı kurallar vardır. Tüm bu kurallar bütünü içerisinde değişmeyen iki tane temel kaide vardır ki bunlardan birincisi ve en önemli olanı akıllı olmak, ikincisi ise her zaman soğukkanlı davranmak. Bir devlet bunları başarabiliyorsa varlığını devam ettirir ve olacak olayları önceden görebilir. Bazı devletler vardır ki onlar da aklını kullandığı zaman bambaşka bir hal alır. Eskiden bu aşamaya gelen devletler imparatorluk olarak anılırdı. Şimdi ise bu tabir değişti, yerine süper güç kavramı getirildi. Bugünün süper güç devletiyle geçmişin imparatorlukları arasında çok büyük farklılıklar yoktur. Bizler birden fazla imparatorluk kurarak dünyayı yöneten, çağları açıp kapatan dünyadaki tek milletiz. En son Osmanlı döneminde dünyaya nizam veren güç bizdik. Her devletin değişmez kaderi gibi biz de yıkılma sürecini yaşadık. Bizler istisnaydık. Tarih yıkılıp yok olmuş devletler ve milletler çöplüğüyken bizler binlerce yıldır varlığımızı devam ettirebildik. Bu binlerce yıllık tarih içerisinde muazzam devlet geleneği oluşturduk. Yıkılma süreci yaşadık. Osmanlı'nın devamı olarak Türkiye'yi kurduk. Ama hep eski günlerimizin hayaliyle bugünlere kadar geldik. Gerçek hedefimizden hiç vazgeçmedik. Dünya sistemi ortalama her yüz yılda bir değişim süreci yaşar. Bu kaçınılmazdır. Bu süreçler ne yazık ki her zaman savaşlı olmuştur. Biz Osmanlı döneminde yıkılırken İngiltere yükselmiştir. İngilizler yükselirken dünyaya kendi sistemini getirmiş ve kendi sistemlerini dünyaya yerleştirmek için de yüz milyonlarca insanı katletmiştir. Tarihleri soykırımla ve vahşetle doludur. İngiltere bu gücünü yaklaşık yüz yıl korumuştur. Daha sonraki süreçte yavaş yavaş Amerika ortaya çıkmaya başlamıştır. Avrupa'da güç savaşı yaşanırken Amerika karışmamış ve sürekli güç biriktirmiştir. Ta ki İkinci Dünya Savaşı'na katılasıya kadar. İkinci Dünya Savaşı ile birlikte dünyada Amerikan hükümranlığı başlamıştır. Amerika'da tıpkı tarihteki diğer süper güçler gibi yapmış ve dünyaya kendi sistemini getirmiştir. Ancak Amerikan sisteminin ayırt edici en önemli özelliği bu sürecin yüz yıldan az bir sürede çatırdamaya başlamasıdır. Konu esasında çok derin.
Bugün ortada Amerikan-Çin savaşı genel olarak görünürken perde gerisinde hemen hemen hiç konuşulmayan çok başka güçler de vardır. Ancak bugünkü video konumuz Amerika, Çin ve Türkiye olduğu için bunun üzerinden gitmek yeterli olacaktır. Arkadaşlar, biraz önce de söylediğim gibi Amerika'nın kendi açısından en büyük talihsizliği kurmaya çalıştığı sistemin yüz yıldan daha az bir sürede çatırdamaya başlamasıdır. Güç hiçbir zaman boşluk kabul etmez. Bir güç eğer yıkılma sürecine geçerse mutlaka onun yerine başka bir güç geçer. Dolayısıyla Amerika için de en büyük tehlike günümüzde Çin olmuştur. Bu iki devletin savaşında vazgeçilmez ülke ama özellikle Amerika açısından vazgeçilmez ülke ise Türkiye'dir. Hani videonun başında uluslararası ilişkilerde temel kural akıllı davranmaktır demiştim ya, işte Türkiye görmesini bilenler için gerçekten son yıllarda çok büyük bir başarıyla devasa bir strateji yürütmüştür. Peki nasıl? Bizim devlet olarak iki bin on yılından itibaren yaşadığımız tüm olaylara bakın, hepsinin tek bir amacı vardı. Türkiye'nin Amerika'dan kopmasını önlemek. MİT tırları, gezi olayları, FETÖ tehlikesi, on yedi yirmi beş Aralık kumpası, on beş Temmuz işgal girişimi hepsi ama hepsi istisnasız bu amaç için yapıldı. Dünya yepyeni bir sistemin doğum sancılarını çekerken bloklar yavaş yavaş belli olmaya başladı. Çin'in başını çektiği blok İpek Yolu etrafında şekillenirken Amerika'nın başını çektiği blok ise NATO etrafında daha farklı bir biçimde şekillenmeye başladı. Devletler niyetlerini açık açık söylemeye başlamış ve hedeflerini belli etmişlerdi. Tek bir istisna hariç, o da Türkiye. Hem Amerika hem de Çin, Türkiye'nin hangi bloğa katılacağına karar vermesini ısrarla istiyordu. Çünkü bizim seçeceğimiz taraf maçın sonucunu belirleyecekti. Türkiye ise ısrarla niyetini belli etmiyor, güçler arasındaki savaşın nasıl sonuçlanacağını görmek istiyordu. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü, dünyanın en büyük havaalanını, Avrasya Tüneli'ni, Marmara'yı, binlerce kilometrelik otoyolları yaparken İpek Yolu projesine hazırlık yapıyorduk. Eğer ki Çin ve müttefikleri kazanırsa İpek Yolu'na hazır vaziyette o bloğa katılacaktık. Diğer taraftan da Amerika ile yaşadığımız onca soruna, Suriye'de Amerikan askerleriyle yaşadığımız onca silahlı çatışmaya rağmen Amerika ile ilişkilerimizi koparmıyor, hem içeriden hem dışarıdan NATO'dan çıkmamız için gelen onca baskıya rağmen NATO içerisinde kalıyorduk.
Dedim ya arkadaşlar, niyetimizi belli etmiyor, her iki tarafa da eşit uzaklıkta bulunuyor, maçın sonucunu bekliyorduk. Burada aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Madem ki bizim Amerika ile de yürümeye niyetimiz var, o zaman ne diye bunca gerginlik yaşadık? Çok daha önceden Amerika ile çatışmadan anlaşamaz mıydık? İlk bakışta bu soruyu sormakta haklısınız. Ancak olaya bambaşka bir açıdan baktığınızda Türkiye'nin ne kadar haklı olduğunu hemen anlayacaksınız. Arkadaşlar, Amerika açısından müttefiklik kavramı bizim bildiğimiz anlama gelmez. Onlar açısından müttefik demek yönetilebilir uydu devlet ya da daha doğru ifadeyle sömürge anlamına gelir. Eğer Amerika'nın her dediğini yapar, her istediği tavizi verirseniz, karşılığında da Amerika'dan hiçbir şey istemezseniz siz gerçekten müttefik ülke olursunuz. Ancak buna itiraz eder ve çıkarlarınızın peşinden koşarsanız Amerika için önce rakip ülke, sonra düşman olursunuz. Kendi gücünüze güveniyorsanız Amerika'nın karşısında çıkarlarınızı savunursunuz. Ta ki bir taraf vazgeçesiye kadar. İşte Türkiye'nin yaptığı da tam da bu arkadaşlar. Amerika bizimle gerçekten müttefik olmak istedi. Ancak onların istediği şekilde. Türkiye ise buna şiddetle karşı çıktı. Doğu Akdeniz'deki haklarımdan vazgeçmem, eskiden yönettiğim coğrafyalardan vazgeçmem, benimle eşit statüde ilişkiye varsan ben de varım dediği için Amerika ile defalarca savaşın eşiğine geldik. Onlar üstümüze geldi, biz her defasında farklı yönlerden cevap verdik. O kadar sıkıntı, o kadar ekonomik operasyonla karşılaştık ama hiçbir şekilde istediklerimizden taviz vermedik. Peki arkadaşlar, bugün gelinen noktada ne olacak ve koronavirüs bu işin neresinde? Öncelikle şunu belirteyim ki koronavirüs yeni dünya sisteminin başlangıcı olacak. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bu sürecin sonunda da Türkiye kazanan tarafta ve bir dev olarak bulunacak. Amerika açısından Çin en büyük tehditti. İkinci sırada ise Avrupa vardı. Çünkü Avrupa Çin'in en büyük destekçisiydi. Dolayısıyla Amerika açısından hem Avrupa hem de Çin düşmandı. Amerika Çin'e verdikleri destek yüzünden Avrupa'da birçok eylem yapıyor ve onlarca insanın hayatını bitiriyordu. Çin'e ise daha çok ekonomik yönden saldırıyordu. Hem Amerika hem Avrupa hem de Çin birbirlerine milyarlarca dolar zarar verdi. Ancak Amerika istediği sonucu bir türlü alamıyordu. Dolayısıyla şu an devam eden üçüncü Dünya Savaşı'nın daha da tırmandırılması gerekiyordu. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Trump dokuz Ekim iki bin on dokuzda Beyaz Saray'da yaptığı bir basın toplantısında öyle silahlarımız var ki kimse hayal bile edemez. Önümüzdeki dört beş hafta içinde biraz duraklayacağız. Bazılarını göstereceğiz, bazılarını da göstermeyeceğiz şeklinde bir açıklama yapmıştı.
Bu açıklama aslında Amerika'nın bambaşka bir yöntemle karşı tarafa saldıracağının ilanıydı. Trump bu açıklamayı yaptıktan sonra özellikle İtalya ve Fransa'nın güvenlik tedbirlerini artırdığı ve silahlı eylemler beklediklerine dair haberler medyaya yansımıştı. Herkes bir şeyler bekliyordu ama ne olduğunu tahmin edebilen yoktu. Ta ki yirmi yedi Aralık iki bin on dokuz tarihine, yani koronavirüsün Çin'de ilk görüldüğü güne kadar. İşte bu tarihle birlikte Amerika'nın nasıl saldıracağı ortaya çıkmış oldu. İçimizde hala bu virüsün yarasa yüzünden yayıldığına inanan varsa aklına şaşarım. O sadece bu savaş için kullanılan bir maske. Virüs inanılmaz hızla önce Çin'de yayıldı. Bir şey dikkatinizi çektim arkadaşlar. Bu virüs özellikle dört ülkede inanılmaz derecede hızlı yayıldı. Birincisi Çin, ikincisi İtalya, üçüncüsü İran, dördüncüsü ise Fransa. Amerika çok uzun süredir İtalya, Fransa ve İran'a Çin'e verdikleri destekten vazgeçmelerini söylüyor, vazgeçmezlerse bunun bir bedeli olacağını ilan ediyordu. Gelinen süreçte Amerika bedel ödetmeye başladı. Avrupa medyasında okuduklarım doğruysa Amerika'nın koronavirüsü özellikle bu dört ülkeye dronlar aracılığıyla bulaştırdığıydı. Ne kadar doğru bilemem ancak bu teori akla yatkın geliyor arkadaşlar. Bu virüsle birlikte Amerika kendi bloğunun kazanması için ölüm kalım savaşını başlattı. Bir virüsle birlikte Amerika dünya sistemini adeta kilitledi. Koca Çin'i iflasın eşiğine getirdi. Avrupa resmen hayalet bölgeye döndü. Hem Avrupa'yı hem Çin'i ekonomik yönden büyük sıkıntılara soktu. Eğer ki Amerika Çin'e ve Avrupa'ya diz çöktürebilirse kendi egemenliğini ilan edecek. Kazanan taraf olduğunu tüm dünyaya açıklayacak. Dünya sistemini yeniden kuracak. Tabii kazanabilirse. Şu an için Amerika galip gibi görünse de Çin'in ve Avrupa'nın bu olaya daha büyük cevap vermesi ve Amerika'yı koronadan çok daha ölümcül bir virüsle vurması ise kuvvetle muhtemel. Hiçbir devlet şu an açıkça söylemese de koronavirüsü Amerika'nın çıkardığını herkes biliyor. Dolayısıyla bu tehlike geçtikten sonra Çin'in ve Avrupa'nın nasıl cevap vereceği ortaya çıkacaktır. Şu an öyle bir kapışma var ki arkadaşlar, bu savaşın sonunda ya Çin ve İpek Yolu projesi yok olacak ya da Amerika elli parçaya bölünüp tarihten silinecek.
Manzara bu kadar açık seçik ortadayken Türkiye'nin neden tarafını belli etmediğini anladınız mı? Sizler Hollywood yapımı filmleri izlerken onlara sadece film olarak bakmayın. Adamlar her şeyi açıkça filmler aracılığıyla söylüyor aslında. Zombi filmlerini hepimiz biliriz arkadaşlar. Bu filmlerde hep virüs salgınıyla dünya sisteminin değiştiği anlatılır. Yüzlerce film içinde sadece iki filme dikkatli baksanız bile yeter. Birincisi iki bin on bir yapımı Salgın, diğeri ise iki bin on üç yapımı Dünya Savaşı Z. Her iki filmde de dünyayı yok edecek virüs Asya'dan yayılıyor olarak anlatılmıştır. Ama özellikle Salgın filmine çok iyi bakın arkadaşlar. Bu filmde Çin'de bir virüs yarasadan insanlara, oradan da tüm dünyaya yayılıyor. Şu an koronavirüsü kapan hastalar nasıl can veriyorsa Salgın filminde de kurbanlar aynı şekilde can veriyor. Yani adamlar açık seçik olarak dokuz yıl öncesinden yapacaklarını söylüyor. Hadi bunları geçtim. Bill Gates'in iki bin on beş yılında yaptığı salgın açıklamasını çok dikkatli okuyun. Ya da Amerikan düşünce kuruluşlarının yayınlarına bakın. Hepsinde de ortak yön olarak geleceğin silahının virüsler olduğunu, yani biyolojik silahlar olduğunu hemen göreceksiniz. Dünya bunları konuşurken bizim devletimiz de elbette ki olacakların farkındaydı. Gelinen süreçte olacak olan şu arkadaşlar. Çin'in başını çektiği blok kazanırsa Türkiye İpek Yolu projesinde Avrupa ve Asya arasında tam ortada olduğu için, ayrıca Doğu Akdeniz'de tespit edilen doğal gaz ve petrolün en büyük pay sahibi olduğu için hem ekonomik hem de askeri yönden bir dev olarak bloğa katılacak. Türkiye'nin olmadığı bir İpek Yolu'nun yaşama şansı sıfır olduğu için masadaki en güçlü aktörlerden birisi biz olacağız. Eğer ki Amerika'nın olduğu blok kazanırsa yine Türkiye her durumda dev olacak. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bizim yeni kurduğumuz Milli Savunma Üniversitemiz için Amerika'da geçtiğimiz aylarda bir rapor yayınlandı. Bu rapor ulusal basınımızda da günlerce tartışıldı. Amerika bu rapor ile Milli Savunma Üniversitemizden rahatsız olduğunu açıkça dile getirdi. Ancak o raporda çok ilginç bir detay vardı. Raporu yazan stratejistler Amerikan yönetimine her ne olursa olsun Amerika Türkiye'yi yanına almalıdır. Gerekirse Türkiye ile anlaşılmalı ama hiçbir şekilde Türkiye kaybedilmemelidir. Türkiye Asya'ya yanaşırsa Amerika'nın Orta Doğu ve Akdeniz'de bulunması imkansızdır şeklinde uyarı yapmış ve Türkiye'nin Amerika açısından hayati önemde olduğunu belirtmişlerdi. Dileyen arkadaşlar bu raporu internetten rahatlıkla bulabilir.
Dolayısıyla Amerika Türkiye'yi kaybetmemek için mutlak surette bizimle anlaşacaktır. Bizim istediklerimizi vermeyi de kesinlikle kabul edecektir. Üzücü olan ne biliyor musunuz arkadaşlar? Türkiye öyle eşsiz bir devlettir ki bizim değerimizi kendi halkımızdan başka her devlet bilmektedir. Hangi taraf kazanırsa kazansın, her durumda kazançlı çıkacak ülke mutlaka Türkiye olacaktır. İsteseler de istemeseler de bizim gücümüzü, bizim yükselişimizi mutlaka kabul edecekler. Bu bölgeyi bize bırakacaklar. İran'da dahil bulunduğumuz coğrafyada hiçbir devlet bizimle mukayese bile edilemez. Hangi taraf kazanırsa kazansın, Avrupa devletleri de bizimle ilişkilerini geliştirebilmek için kapımıza gelecekler. Ben devletimize güveniyorum. Israrla size bunu da hep söylüyorum. Bizler Osmanlı'dan da Selçuklu'dan da çok daha güçlü geliyoruz arkadaşlar. Binlerce yıllık Türk tarihinin en güçlü devleti olarak, bir süper güç olarak tarih sahnesine dönüyoruz. Geleceğin savaşlarının virüsler, daha doğrusu sağlık üzerinden olacağı ortadayken Erdoğan'ın neden ısrarla sağlık sektörüne milyarlarca dolar yatırım yaptığını, neden devasa şehir hastaneleri yaptığını şimdi daha iyi anladınız mı arkadaşlar? İçimizdeki heykelciler, samancılar hep ne diyordu hatırlıyor musunuz? Ne gerek var bu kadar büyük hastanelere? Halkın parası boş yere bunlara harcanıyor. Avrupa'yı örnek almalıyız. Bizim hastanelerimiz de onlarınki gibi olmalı, çok fazla büyük yapılmamalı. Onlar sürekli olarak bunu söylerken peki bugün gelinen durum ne oldu? Hepimiz televizyonlarda izliyoruz arkadaşlar. Avrupa tel tel dökülüyor. Hastanelerinde yatak sıkıntısı olduğu için koronavirüs kapmış vatandaşlarını koridorlarda yatırıyor. Öyle acınası duruma geldiler ki başta İngiltere, Hollanda ve İtalya başbakanları hastanelerimizde yer kalmadı. Virüs kapanlar evlerinden çıkmasın diye açık açık söylemeye başladılar. Yani açıkça vatandaşlarına ölecekseniz evinizde ölün, size bakacak durumda değiliz diyorlar. Hep diyorum ya arkadaşlar, tecrübeyle sabittir ki bu heykelciler ve samancılar bir şeye karşı çıkıyorlarsa o iş mutlaka ama mutlaka ülke için faydalıdır. Bir şeyde ısrarla istiyorlarsa o iş de mutlaka ülke için zararlıdır. Benim size bu söylediğimi rahmetli Özal da zamanında söylememiş mi arkadaşlar? Ben devletime güveniyorum. Siz de güvenin ve bu muhteşem ülkenin vatandaşı olmanın haklı gururunu yaşayın.